Selamun Aleyküm hanımlar. Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün yaptığım model hani yeni başlayanlar için, ilk defa e, lif örmek isteyenler için öyle bir model yaptım. Kare lif modeli. Ama çok güzel. İsterseniz siz şunu yapmayın. O basit bir şey. Şöyle ters tarafından göstereyim. Böyle sade yaparsanız da daha güzel olur. Şöyle teyzeniz bir daha göstersin. Şimdi hemen şöyle bir kenara çekeyim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. Ortasından başladım. Altı fıstıkla başladım. Teyzeniz şimdi sayısını size teker teker anlatır. Şöyle altı tane fıstık yaptım. Ben altı fıstığı tamamlayayım. Tekrar sizlerle beraber olurum. Şöyle iki, dört, altı. altı fıstık yapacaksınız. yediyi kapatacaksınız. sekizi kapatmadan buraya değil şuraya. Tekrar göstereyim. iki, dört, altı. altıdan sonra yediyi kapatıyorsunuz. sekizi kapatmadan buraya değil öbür fıstığımıza. İkisini beraber kapatıyoruz. Allah'ım hamdü sanalar olsun ya Rabbi. Bakın şöyle göstereyim. Şuraya. Bir tane daha göstereyim. Bakın şuraya.
Dönüyorsunuz. Aynı devam ediyorsunuz. Hızlıca bir tane fıstık yapayım. Allah'ım hamdü sanalar olsun ya Rabbi. Bak bir tane kapatıyorsunuz, öbürü kapatmadan. Şöyle göstereyim. Böyle devam ediyorsunuz. Şimdi teyzeniz altıyı tamamladı. Bakın iki, dört, altı. iki, dört, altı. altıya altı tamamlıyorsunuz. Ondan sonra hangi rengi seviyorsanız o ipi herhangi bir yerden başlayalım. Allah'ım hamdü sanalar olsun. Şimdi şuradan köşeye geldiniz. Bakın önemli olan şu köşesi. Şimdi kapattınız. Kapattıktan sonra bir tane fıstık yapıyorsunuz. Onu kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık. Bakın bunu kapattınız. Öbürünü kapatmadan aynı yere. Köşede kutucuklarınız olacak. Zaten kutucuklar da her sırada arttırma gibi oluyor. Bak şöyle. Geri devam ediyorsunuz. Düze düz. Şimdi şu köşeye geldiniz. Bakın tam köşesi.
Allah'ım hamdü senalar olsun. İkisini kapatıyoruz. Onun üstüne bir tane fıstık, onu kapatıyorsunuz. Bak şöyle göstereyim. Bir tane kapatıyorsunuz, öbürü kapatmadan aynı yere. Köşe, her köşede bir tane kutucuğunuz oluyor. Geri buradan devam ediyorsunuz. Şöyle teyzeniz göstersin, bakın. Köşelerinde kutucuklarınız oluyor. Şimdi şöyle teyzeniz bir göstersin. Bakın. Her köşede bir tane kutucuk yapıyorsunuz. Şimdi şuraya geldik. Şuranın bağlantısını da göstereyim. Allah'ım hamdü senalar olsun ya. Bakın şöyle yaptınız. Gene tığınızın üstüne atarak şuradan üçünü beraber kapatıyorsunuz. Bakın. Tekrar buradan devam ediyorsunuz. Sanalar olsun ya Rabbim, çok şükür. Şimdi kutunuzun üstüne geldiniz. Bakın. Tam kutunun üstündeyiz. Kapatıyorsunuz. Tekrar burada bir kutucuk yapıyorsunuz. Bakın bir tane kapatıyorsunuz, öbürü kapatmadan aynı yere, kutumuzun üstüne. İkisini beraber kapattık. Şöyle. Her köşede aynısı devam ediyor.
Şimdi şuradan bağlantı yerimize geldik. Bir de şuradan alıyorsunuz. Üçünü beraber kapatıyoruz. Ve buradan ipinizi kopartıyorsunuz. Şimdi teyzeniz bir modelini göstersin. Dediğim gibi siz şunu yapmayın. Ben hiç hoşuma gitmedi. Yaptım ama hoşuma gitmedi. Hani bir süs olsun diye. iki, dört, altı. iki, dört, altı. altıya altı yaptık. altıdan sonra zaten demin gösterdim. Yapıyorsunuz. Şurada köşede kutucuğunuz oluyor. Her köşesinde kutucuğunuz oluyor. İki sırada bundan yaptınız. Geri iki sıra beyaz. Gene bakın her köşede kutucuklarınız oluyor. İki sırada beyaz yaptıktan sonra gene iki sıra bu renkten, iki beyaz, bir sıra sade gidiyorsunuz. İkinci sıra modeli yapıyoruz. Şimdi küçük bir modeli de göstereyim. Hemen şuradan küçük kenar bir sıra yaptıktan sonra kenarında böyle işledim. İkisini beraber kapatıyorsunuz. Dediğim gibi yeni başlayanlar için bulunmaz bir model. Çok kolay. Bakın şuraya iki kere, şuraya da iki kere kapattıktan sonra üstüne bir fıstık, aynı yere. Tekrar bir zincir, gene aynısı. Kenarında böyle işledim. Ben hemen şunu bir bırakayım. Tekrar söylüyorum, altıya altı yapıyorsunuz. İki sıra bu renkten yaptım ama çok güzel yakıştı birbirine. Şu kenarlarında kutucuklarınız oluyor. Dört kenarda da kutucuklarınız oluyor. İki sıra beyaz yaptım. Bakın gene iki sıra beyaz kutucuklarınız oluyor. Dört tarafında da aynısı.
Ondan sonra gene öbür renkten yaptım. Dediğim gibi çok güzel olmuş. Bakın bir, iki kutucuk. Sonra iki beyaz yaptık. Bir, iki kutucuk. Sonra bir sıra o renkten yaptık. Aynı kutucuğu var. Ondan sonra da kenarını aynı renkten kenarı demin gösterdiğim gibi işledim. Kolay mı? Çok kolay. Güzel mi? Ben buradayım diyor. Şöyle bir bakın. Karelisi çok güzel oldu. İsterim ki örün ve teyzenize de dua edin. Hanımlar, şunu da söyleyeyim. Gerçekten ben severek sizlerle beraber oluyorum. Sizlerle beraber olduğum zaman da çok mutlu oluyorum. O yüzden sizlerden yorumlarınızı, beğeninizi, abone değilseniz abone olun. Sizlerden bekliyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Teyzenizi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.